Üç gün önce çıktığımız Güneydoğu seyahatinin son durağı Mardin. Mardin'de bir çekim yapıyoruz. Diyarbakır, Siirt, Batman ve en sonunda da Mardin. Van'a da gitmeyi düşünüyorduk ama Van'a geçmeden herhalde dönüş yolundayız. Medeniyetlerin, kadim medeniyetlerin şehri Mardin, taşın, taş işlemeciliğinin, üç dinin bir arada olduğu bir medeniyet şehri. Bu şehirden sonra da yolumuz Kahramanmaraş'a. Burada özellikle ekmekler dikkatimi çekti benim.
Yok değil mi? Bir kilo ver. Hmm, çok olmaz mı ya?
Yok, kesinlikle bozulmaz. Kendi yerde kalır.
Evet. Buradan Mardin'den herkese selamlar. Eski Mardin'in e, yolları çok dar. Doğru dürüst durup arabayı park edip merkezde gezmek için bile bin bir cefa, bin bir e, fedakarlık yapıyorsunuz. Ama yeni Mardin biraz daha geniş yolları var.